Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra hele bizim gibi biyografi yazarlarının yok denecek kadar az olduğu bir toplumdan bahsediyorsak, biyografi zaten tür olarak pek de ilgi çekmiyordur cümlesi getirilebilir. Yazarların hayatlarına, duygu ve düşüncelerine merak duyanlar onların eserlerini mi yoksa haklarında yazılmış biyografileri mi tercih eder? Hayat hikayelerini bir roman gibi okumak her zaman eğlencelidir. Ancak edebiyat zevki veren biyografik anlatıyla karşılaşmak pek kolay değildir. Hele bizim gibi biyografi yazarlarının yok denecek kadar az olduğu bir toplumdan bahsediyorsak, biyografi zaten tür olarak pek de ilgi çekmiyordur. Siz bakmayın son yıllarda artan kişisel hayat hikayesi dizilerine. Pek çoğu güncel haber değeri olduğu için yayıncıları fazlasıyla kışkırtıyor. Burada hemen biyografi türüne değiniyor ki arkasından kişisel hayat hikayesi dizisi demesi gerekiyor. Bu yüzden 2'den sonra getirmeliyiz. Cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçadan günümüz ekonomi şartları ve şirketleriyle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Dünyanın en büyük şirketlerinin ortalama ömrü her geçen yıl daha da kısalıyor. Değişime ayak uyduramayan şirketler eskiyle kıyasladığımızda daha hızlı yok oluyor. Bir dönemin güçlü şirketi olmak kalıcı olmaya yetmiyor. Hayatta kalabilmenin yolu daha güçlü bir şirket olmak değil, değişen koşullara uyum sağlama becerisi göstermektir. Uyum sağlamak için de doğal hayatta olduğu gibi şirketlerin kendilerini yenilemeleri gerekir. Genelde daralma dönemlerinde yöneticiler daha durağan bir yapıya bürünüp küçülerek bu dönemi atlatmayı hedefler. Ancak küçülmek bir dereceye kadar bizi koruyabilir. Daha sağlıklı yaklaşım yeni koşulları anlamak ve bu koşullarda tüketicilerin yeni isteklerine uygun çözümler üretmektir. Yeni ürünleri en kısa sürede piyasaya sürmeyi başaran şirketler karlılıklarını artıracaktır. Hayır, yeni ürünlerle alakalı bir şey söz konusu değil. Değişimi görüp buna ayak uyduracak alıcıların beklentilerini yerine getirebilen şirketler kriz dönemlerini atlatmayı başaracaktır. Değişime ayak uydurması gerekiyor değil mi? Değişen koşullara ayak uydurması gerekiyor ve beklentileri karşılaması lazım. Daha sağlıklı yaklaşım yeni koşulları anlamak, tüketicilerin yeni isteklerine uygun çözümler üretmektir. Ancak o zaman bu kriz dönemleri atlatılabilir. Cevabımız B şıkkıdır.
Bu parçada sözü edilen kişinin hangi yönü üzerinde durulmuştur? Vaktimin çoğunu pencerenin önüne oturup olup bitenleri seyretmekle geçiriyordum. Her gün benzer kişileri görmekten artık sıkılmaya başlamıştım. İğde ağacı dışında köşedeki seyyar satıcıyı izlerken farklı şeyler de görüyordum elbette. Yanı başımızda yer alan büfenin açılmasına bir miktar heyecanlanmıştım. Ayrıca PTT de açılacaktı. Bu yeni yüzler, yeni mektuplar demekti benim için. Ankara'nın sisli bir gününe uyanmışsam kendimce şanslı sayılırdım. Pencereye o an zihnimde ne varsa gördüklerimle bütünleştirerek, onun şekillerini çizerek can sıkıntımı azaltabiliyordum. Son zamanlarda isim yazmaya merak salmıştım camlara. Zihnimde oluşturduğum isimlerin hepsini buğulu camlara yazamıyordum ama benliğimde tasarladığım kelimeler düzgün olmayan garip anlamlara dönüşüyordu. Bu garipliliğin suçu bende miydi, aklımda mıydı, duygularımda mıydı bilemiyorum. Kendime yönelttiğim bazı soruların cevabını hiçbir zaman alamayacağımı bilerek dışarıyı seyretmeye devam ediyordum. Burada diyor ki zihnimde ne varsa gördüklerimle bütünleştirerek, onun şekillerini çizerek can sıkıntımı gideriyordum. Yani gözlemleriyle, gerçeklerle hayal gücünü birleştirerek bir şeyler yapıyor. O zaman cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Dünya tarihinin yeni yaklaşım ve kavramlarla ele alınması, geçmişin nesnel olarak yeniden yorumlanmasının yanı sıra tarihi ve kültürel kavramların ortaya çıkışının çok daha anlaşılır olmasını sağlayacaktır. Üstelik bugün uygarlık öncesi zamanların toplumsal merkezli bir anlayış içinde adlandırılmasını destekleyecek somut veriler de mevcuttur. Dolayısıyla geçmişin sınıflandırılmasının doğrudan soyut söylemler üzerine değil, büyük ölçüde elimizdeki nesnel veriler ışığı altında yapılabileceğini söylemek mümkün. Tarihi veriler günümüze kadar yeterli düzeyde incelenmemiştir. Dünya tarihinin uygarlık öncesi ve uygarlık sonrası şeklinde sınıflandırılması kültürel kavramların yeterince anlaşılmamasına neden olmaktadır. Eldeki somut veriler dünya tarihinin nesnel bir yaklaşımla yeniden yorumlanmasını mümkün kılmaktadır. Nesnel bir yaklaşım olması lazım. Somut verilerle nesnel veriler ışığı altında yapılması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere cümlelerinden hangileri getirilemez? Bir dizi bağımlısı 90 dakikalık dizinin tekrarları ve reklam araları ile birlikte neredeyse gece yarısına kadar çoğu birbirine benzer hikayelere harcıyor en değerli zamanını. Nerede ağlatacağı, nerede güldüreceği, nasıl öfkelenip nasıl sevindireceği ince ince hesaplanmış ticari hikayelere. Seyircinin isyan ettiğine bugüne kadar şahit olmadık ama film ekipleri dizilerin uzunluğundan uzun zamandır şikayetçi. Süresi 45 dakikaya inerse daha insani şartlarda çalışacaklarını hem de yaptıkları işin kalitesinin artacağını söylüyorlar. Fakat talepleri bir türlü hayata geçemiyor. Bir yanda televizyon kanalları, bir yanda yapımcılar, bir yanda reklamcılar buna engel teşkil ediyor. Onların temsilcileriyle görüştüğümde de ekonomik çıkarların öne çıktığını görüyorum. Bu oldu. Ancak söylediklerini kimsenin dinlediği yok çünkü buna engel olanlar var. Ama yapımcılar dışında kimse bu görüşü benimsemiyor. Bir yanda televizyon kanalları, bir yanda yapımcılar buna engel oluyor diyor. Ama benimsemiyor demiş, burada da engel oluyor demiş. O zaman ben 3'ü getiremem. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçada Konfüçyüs ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Günümüzde Konfüçyüs Uzak Doğu coğrafyasında büstlerine meyve, tütsü, mum sunuları yapılan dini bir figür. Batı'da ise sanki bir masal kahramanı olarak karşımıza çıkmaktadır. Oysa gerçekte Konfüçyüs ne bir din adamı ne de bir masal kahramanıdır. Kendini insanlığa adayan bir idealist, halkına refah içinde bir yaşam sunmak için çözümler sunan bir filozof, yorulmak bilmez bir gezgindir. Fikirleri o kadar insancıldı ki onu inceleyenler dünyanın ilk hümanisti olarak tanımlamışlardır. Konfüçyüs'ün fikirlerinin günümüze kadar gelmesinin nedeni zamanın sorunlarına çözüm ararken günümüzün sorunlarına da çözümler bulması, sözlerinin güçlü ve aynı zamanda halkın anlayacağı kadar sade olmasıdır. Düşüncelerini hayata geçirmek için durmak bilmez çabası ve insancıllığı onu değerli kılmıştır.
Kendisini bir şeyin yapıcı değil nakledicisi olarak görür. Eski zamandan gelen kutlu alışkanlık ve düşünceleri korumaya çalışmıştır. Der ki, ben yapıcı değilim fakat naklediciyim. Eskilere inanıyor ve onları seviyorum. Farklı coğrafyalarda farklı algılar yaşatıldığı, Uzak Doğu'da başka, Batı'da farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Çözüm odaklı bir filozof olması, günümüzün sorunlarına çözümler bulması, eski kutsal geleneklerine bağlı bir kişidir. Evet, kutsal geleneklerine bağlı bir kimse olduğu söylenilmiş. Derin bir insan sevgisi beslediğine, kendini halka adamış, insanlığa adamış bir kimsedir. Ama kendisinden sonra gelen filozofları etkilediğine değinilmemiştir. Cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçadan anlatım teknikleri ile ilgili aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Anlatım teknikleri edebiyat eserlerinde en az anlatılanlar kadar önemlidir. Zira anlatılacak şeyin muhatabına doğru ve etkili bir şekilde ulaşmasını sağlayan anlatma teknikleridir. Anlatım teknikleri yazarın duygu, düşünce, hayal, bilgi ve benzeri dünyasını okuyucuya ilettiği en önemli araçlardan biridir. Yazar yapıtının konusuna ve amacına uygun olarak anlatım tekniklerini kullanarak okuyucuya ulaşmak ister. Ayrıca bir edebi eserin amacı, içeriği, felsefesi kullanılan anlatım teknikleri aracılığıyla anlam kazanır ve okurda bir farkındalık oluşturur. Edebi metnin içinde her biri ayrı bir işleve sahip olan anlatım teknikleri, yapıtın amacına uygun olarak seçilir. Çünkü metnin anlamının taşıyıcısı olan anlatım teknikleri, mesajın okura iletilmesini sağlayan en önemli araçlardır. Böylece sanatçının eserde vermek istediği mesaj, muhatabına daha sistemli ve etkili bir şekilde ulaşabilir. Bir anlatıda bulunması gereken en önemli unsurlar arasında yer aldığı, evet, en önemli araçlardan bir tanesi olduğu söylenmiş. Yapıtın konusu ile anlatım tekniği arasında önemli bir bağın olduğu, yapıtın konusuna ve amacına uygun anlatım tekniği kullanılır. Bir eserde kullanılırken eserin içeriğine ve mesajına göre seçilmesinin önemli olduğu, mesajın okura iletilmesini sağladığı için evet önemlidir.
Metnin anlamının okuyucuya iletilmesinde kullanıldığı muhatabına daha sistemli ve etkili bir şekilde ulaşır. Çünkü mesaj da bunu yapar. Sanatsal metinlerde kullanılanların iç içe olması gerektiği ise değinilmemiştir. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu parçada mavi rengin hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Mavi rengin doğadaki yeri çoğumuzu büyülemektedir. Gökyüzünün derin mavisi gündüzleri enerji verirken geceleyin yıldızlarla dolu mavi bir perde sunar. Denizlerin sakin mavisi dalgaların kıyıya vuruşuyla harmoni içinde dans eder. İnsanları dinginliğe çağırır. Ayrıca birçok çiçek ve bitkinin zarif mavi tonları bahçeleri ve doğal alanları renklendirir. Doğanın güzelliklerine katkıda bulunur. Mavi doğanın geniş yelpazesindeki bu çeşitlilikle estetik ve huzurun bir simgesi olarak kalbimizde özel bir yer edinir. Yani doğadaki yeri, doğada ne kadar büyüleyici olduğu söylenmiş, ne kadar fazla katkısı var, doğaya karşı çok fazla güzelliğine katkıda bulunmuştur. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.